Kendi galaksimizi, yani Samanyolu'nu dışarıdan görebilir miyiz? Ne yazık ki bu sorunun cevabı hayal kırıklığı yaratacak kadar net. Hayır. Çünkü biz zaten Samanyolu'nun içindeyiz ve galaksinin tamamını dışarıdan görebilecek kadar uzağa gitmemiz mümkün değil. Tıpkı içinde bulunduğun bir ormanın tüm şeklini görememen gibi. Ancak bilim insanları gökyüzünde başka galaksilere bakarak Samanyolu'nun yapısını tahmin etmeyi başardı. Özellikle Andromeda gibi spiral galaksilere bakarak bizimkinin de benzer bir sarmal yapıya sahip olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca galaksimizin farklı bölgelerinden gelen ışıkları analiz ederek merkezde büyük bir kara delik olduğunu, kollarının yıldızlarla dolu olduğunu ve diskin etrafını kozmik bir toz bulutunun sardığını biliyoruz. Yani dışarıdan bir gözle bakamasak da evrenin en büyük dedektifleri gibi davranıp kendi galaksimizi parça parça anlamayı başardık.